Efendim, Türk sanayicisi ihracatta rekor kırmaya devam ediyor. Türkiye'nin sanayi ihracatı 13 milyar doları aşarak tüm zamanların en yüksek Ocak ayı verisine ulaştı.
Sanayi sektörü yıla ihracat rekoruyla başladı. Her ay rekor kıran ihracata sektör katkıları artarak sürüyor. Yeni ekonomi modelinin en önemli sac ayağı ihracat rekor kırmaya devam ediyor. Dış satıma önemli katkı veren sanayi sektörü de 13,7 milyar dolarla tüm zamanların en yüksek Ocak ayı ihracatına imza attı. Ocak ayında geçen yılın aynı dönemine göre %4,5 artan sanayi ihracatının Türkiye'nin toplam ihracatı içindeki payı %70,6 oldu. Sanayi grubuna bağlı 16 sektörden 10'u ihracat rekoruna imza attı. Kimyevi maddeler 2,3 milyar dolar, hazır giyim 1,6 milyar dolar, otomotiv endüstrisi 2,7 milyar dolar, elektrik ve elektronik sektörü 1,2 milyar dolar, tekstil 818,8 milyon dolar ve makine ve aksamları 845,2 milyon dolar ihracat gerçekleştirdi. Sanayi bünyesinde ihracat rekoru kıran sektörlere en fazla talepse Almanya ve Rusya'dan geldi. Rusya'ya deri ve deri mamullerinden 23,5 milyon, kimyevi maddeler ve mamulleri 154,8 milyon, makine ve aksamları 94,9 milyon dolar ihracat yaptı. Almanya'ya hazır giyim 304 milyon 35 bin dolar, otomotiv endüstrisi 412,5 milyon dolar, iklimlendirme sanayi 60 milyon dolar dış satım gerçekleştirdi.